Evlendiğimize pişman olacaksın demiştim.
Pişman olmak? Bana bak kızım. Sana senden vazgeçmiyorum dedim. Pişman olmam, pişman olmana da müsaade etmem. Yeni yeni icatlar çıkarma.
O zaman niye bu kadar uzaksın? Her durumda yanacağız. Gel beraber yanalım dedin. Ama hem nefes olmama bile izin vermiyorsun. Neden?
Çünkü yetmiyor. Anladın mı? Orada o kız ölüm döşeğinde yatarken ben senin dizinde yatmak için geberiyorum. Senin saçının kokusunu almak için ölüyorum lan. Ölüyorum. Göğsüm üşüyor sen yokken.
Vicdanın el vermiyor değil mi? Merhametini sevdiğimi daha önce söylemiş miydim?
Nefes. Kurban olayım zorlama da.
Omzum, dizim. Sen ne zaman sığınmak istersen. Onlar senin biliyorsun değil mi? Sakın unutma.
Anama yaklaşma. Dışarıda çıkma. Köy karışmıştır.
Sen nereye?
İşim var. Fatih haber var mı?
Murat aradı. Mercan aynıymış.